Öncelikle bize bu imkanı tanıdığınız için ayrıca teşekkür ederiz. World Türk ve Ajans 29 ailesine de sevgilerimizi, muhabbetlerimizi gönderiyoruz. Okurlar, takipçilere de, izleyen değerli seyircilerimize de saygılarımızı ifade etmek istiyorum. Evet, saldırı konusu muhabbeti ne gelecek olursak, tabii bizim bölgemiz küçük bir şehir, küçük bir kente görev yapmaya çalışıyoruz. Yaklaşık 24 yıldır bu mesleğin içerisindeyiz. İstanbul'da vesaire büyük şehirlerde yaptık. Buraya geldik. 11-12 senedir de burada bu gazetecilik görevini icra etmeye çalışıyoruz. Bunu yaparken bizim işimiz elbette zor. Biz haber değeri taşıyan konuları haber yapıyoruz, okuyucuyla buluşturuyoruz. Bunu yaparken de bu işler haber olan konular da genelde problemli konulardır. Vurgundur, bıçaklamadır, zehirlemedir, kazadır. Bunlar üzücü haberlerdir. Bunları biz okurlarımıza sunmaya gayret ederken geçtiğimiz Cuma günüsü bir istihbaratı değerlendirdik. Gıda zehirlenmesi olmuş. Hastaneye gittik. Hastanede ön bir görüşme yaptık. Flash haber olarak sosyal medya hesaplarımızdan okurlara duyurduk. Ondan sonra vatandaş duymuş, bizi takip edenler. Geniş bir ağımız var. Herkese de ulaşılabiliyoruz. Gerek ilçe, gerek ilçe dışındaki sosyal medya üzerinden de takip edenlerimiz var. İşte bize neden haber yaptın? Vatandaşı buraya indirdin. İşte gıda zehirlenmesi diye vermişsin. Gıda zehirlenmesi oldu. Elinde bir laboratuvar sonucu var mı? İşte tehditler öğretmenler tarafından, Milli Eğitim Müdürü tarafından işte yalan, iftira haberler ediyorsun tarzında bir söylemlerde bulunuldu. Tabii bu iş toplumun gözü önünde cereyan ediyor. Öyle olunca vatandaş da galyana geliyor. Bize işte kavga etmek tarzı, hoşumuza gitmeyecek şeyler söyleniyor, söylendi. Bu açıdan üzüldük, hakikaten üzüldük. Benim bu konuyla ilgili elimde bir gıda zehirlenmesi diye hastanedeki doktorların, oradaki koşuşturan insanların söylemi, bir laboratuvar sonucunu bekleyelim de öyle haber yapalım dersek o zaman bu haberin bir özelliği de zaten kalmaz. Yani ben ne diyebilirim ki? Şimdi öğretmen bana diyor ki, ya kardeşim diyor, Siz yazmışsınız ki 30 kişi zehirlendi. Burada 29 zehirlenme olmuş. Ya güzel kardeşim, 29 zehirlenme olmuş, bir de öğretmen 30. Öğretmenle beraber 30. Yani bunun sayı içtima yapıp tek tek oradaki ifade edilen ifadeleri biz iddia olarak kamuya duyurduk. Ama bunu söylerken şunu da geçmek lazım. İlçe protokol hep hastaneye gelmişti. Protokolün yanında Sayın İlçe Kaymakamımız Mahmut Sami Yılmaz vardı. Ajanslardan, diğer ilçe dışından bizim haberden haberdar olanlar ya da bireysel çabalarıyla konuya vakıf olanlar aradılar. Bizden bilgi istediler. Biz de bir resmi açıklama isteyelim dedik. Resmi açıklamayı isterken Kaymakam Bey'e, Sayın Kaymakamım bir resmi açıklama olacak mı dediğimizde kendisi bize Sayın Valimiz olay yerine teşrif ediyorlar. Onun açıklama yapması daha doğru olur dedi. Biz de teşekkür ettik. Çünkü Sayın Valimizi bekleyelim dedik. Ancak Sayın Kaymakam bu usulsüz yemek alımlarında usulsüzlüklerin oldukları iddia ediliyor. Bu konulara bakılması lazım diye düşünüyorum diye bir fikrimi, duyumlarımı oraya beyan ettim. O esnada ilçe Milli Eğitim Müdürü, sen yalan yalan iftira haberler yazıyorsun. Protokol huzurunda bizi sözlü tenkitte bulundu. Çok üzücü bir şey. Ve sonrasında işte ya bunun derdi zehirlenmeyle ilgili değil de işte bu ihaleler çıkmıyormuş da işte ihalelerle de işte para da derdi gibi bizi küçük düşürücü, rencide edici söylemlerde bulundu. Bu kabul edilemez bir şey. Burada kaldı ki Kaymakam Bey, Vali Bey'i beklerken açıklama yapmaya, kaymakama bağlı ilçe Milli Eğitim Müdürü'nün açıklaması yapması devlet geleneğimize de aykırı bir durum. Yani bunun kabul edilemezliği var. İlçe Milli Eğitim Müdürü'nün bu söylemlerinden destek bulan öğretmenler de işte sen para karşılığı haber yapıyorsun, doğru haber yap vesaire laflar edildi. Orada galyana gelen bir hastanede çalışan bize daha önce çay sundu. Bir ismini de bilmiyorum, öyle bir arkadaş. Seni hışır ederim. İşte orada bir öğretmen aynı zehirlenme olan yerde pansiyon mudur? Orası lojman mıdır? Nedir? Onu da doğru ifade eden yok. Daha doğrusu Kaymakam Bey, ilçe Milli Eğitim Müdürü, ya orası bize ait değil, orası müftülüğe bağlı diyor. Vali Bey geldiğinde Vali Bey İlçe Milli Eğitim'e bağlı olduğunu söyledi. Ve orada Kaymakam Bey'in açıklama yaparken Kaymakam Bey dedi ki işte yani bir yemek firmasının yemeğinden zehirlenme oldu. Oysa ifade edilen o şekilde, ancak oraya bir hayır sahibi bir yemek hediye etmiş. Hatta 80 tane pide yaptırmış. 80 tane pideye de 10 bin lira para gibi bir para vermiş. İlçemizde, çarşımızda tanıdığımız bildiğimiz bir yerden pide de gönderilmiş. Bunu söyledim. Kaymakam Vali Bey, hayır öyle bir duyum yok benden dedi. Şimdi burada görüyorum ki Sayın Valimizin bu devlet vakarı taşıyan, konusuna vakıf, olay yerine gelip öyle çocuklara bir bürokrat, bir devlet edabıyla, bir devlet vakarıyla sahip çıkması biz gurur duyduk. Bu memlekette her ne kadar da böyle usulsüzlükler olduğu iddia ediliyorsa da görevinin başında işini layıkıyla yapan kişilerin de olduğunu görmemiz bize mutluluk verdi. Ama tabii isterim ve dilerim ki ilçemizin basını güçlü olursa ilçemiz de güçlü olur. Bir ilçenin kalkınması, bir toplumun kalkınması özgürlüğüyle, demokrasiye bağlılığıyla ölçülür. Bizim burası da umut ederim bu özlenen düzeye gelir.
Peki Nihat Bey, bu olaylar size yapılan tehditlerden sonra siz adli mercilere bu olayı yansıttınız mı veya şikayette bulundunuz mu?
Ya ben toplumun adliyelere taşınması olayında önce bir toplumun gazetecinin ne olduğunu öğrenmesi adına İlçe Milli Eğitim Müdürümüze siz derslerde ve çeşitli sempozyumlarda basının varlığını, basın bir anlamda kamu ile kurumlar arasında bir iletişim görevi yaptığını, bunları derslerde işlenmesi gerekir. Yoksa adli boyutlar, onlar adliyenin her şey zaten kolluk kuvvetlerinin gözünün önünde cereyan etti. Yani çok da herkesten şikayetçi olacağım diye bir şey yok. Bizim sonradan da isimlerini duysak eş, dost bizden özür beyanları vesaire olduğu için de gelişmemiş bir toplum. Yani öğretmen de olsa belki oradaki olayın bir gerginliğiyle bize sözlü müdahaleleri olmuştur. Belki de onlar da pişman olmuştur. Yargıya taşımayı da düşünmüyorum ama İlçenin
Adına.
adına üzüldüm. Ne kadar geri kalmış ama ümit ediyorum ki ilçe kaymakamımız ve şehrimizin valisi üzerine düşeni yapacaktır.
Peki Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız, Gümüşhane Gazeteciler Cemiyeti Başkanımız Sezai Köprülü Başkanımız dün bir kınama mesajı yayınladı. Biz de Ajans 29 ve World Türk ekibi olarak aynı haberi geçtik. Onunla ilgili ne söyleyeceksiniz? Yani gazetecilerin sahipsiz olmadığını gördük. Herkes de bunu böyle bilmeli.
Tabii cemiyet başkanımız, benim de yöneticisi olduğum, birlikte görev yaptığımız arkadaşımız, değerli başkanımız Sezai Köprülü'nün açıklaması memnuniyet verici bir durum. Keza TÜHAK Genel Başkanı Eyüp Demirel'in bir açıklamasını gördüm. Memnun oldum. Az önce bir bilgi doğru mudur? Teyite muhtaç. Sayın Valimiz müfettiş görevlendirmiş konunun araştırılması için. Bunları duymak demokrasimiz adına olumlu gelişmeler, desteği olan, konuya ilgi duyan herkese teşekkür ediyorum. Basın susturulmamalı. İlçemizde yerel basın hakikaten çok zor şartlarda görev yapıyor. Ekonomik olarak sıkıntıları var. Personel bulmakta sıkıntıları var. Bunun yanında bir de devletin en yüksek maaşını alıp en yüksek koltuklarda oturup vatandaşa hizmet etmesi gereken insanların bizleri görmezden gelmeleri çok manidar olarak değerlendiriyorum. Umut ediyorum üniversitelerimizde sempozyumlar düzenlenerek basının böyle toplum nezdinde linç edilecek birileri olmadığı anlatılır ve hak ettiği yere ilçemiz gelir diye düşünüyorum. Belediye başkanımıza teşekkür ediyorum. Belediye başkanımız saldırıdan üzüntü duyduğunu belirtti. Keza arayan eş dost oldu. İşte siz de geldiniz televizyonunuza, bir kez daha teşekkür ediyorum.